Ekrem İmamoğlu keşke İstanbul'da Ayasofya'ya ihtiyaç yok açıklaması Yunanistan'da yapmış ya, Yunanlı meslektaşı Atina Belediye Başkanı Bakoyannis'in daveti üzerine video konferansta yaptığı açıklamada, bakın Yunan gazeteciler, Yunan siyasetçiler, belediye başkanları ilk olarak Ayasofya'yı soruyorlar. Ayasofya açılacak mı? Açacaklar mı? Gerçekten hükümetin böyle bir niyeti var mı? Bir tutuşma var, bir korku var, etekleri zil çalıyor. Böyle bir zamanda imdatlarına Ekrem İmamoğlu yetişiyor. İçlerine su serpiyor. Böyle bir ihtiyaç yok diyor. Ee, ve ortak mirasımız diyor. Ve şunu söylemek isterdim. İstanbul gibi tarihi kadim bir şehrin belediye başkanı olarak böyle bir platformda Yunanlılar Ayasofya'ya gösterdikleri hassasiyet kadar Ekrem İmamoğlu'nun da kendi değerlerine aynı hassasiyeti göstererek, beyler Atina'da toplantı yapıyorsunuz. Müslümanlar Atina'da cuma namazı kılamıyor. Bayram namazı kılamıyor. Osmanlı tarih sahnesinden çekilirken yüz sene önce Atina'da yüzden fazla, yüzden fazla Osmanlı eseri cami vardı. Han vardı, hamam vardı, kervansaray vardı. Şu anda cami kılacak yer bulunmuyor. Yok, yıkmışsınız, ahıra çevirmişsiniz, meyhane yapmışsınız diyemedi. Diyemedi. Neden Yunanistan'da halkın seçtiği müftü Yunanistan tanımıyor diyemedi. Keşke İmamoğlu da bunu söyleseydi. Orada da bizim ortak değerlerimiz vardı. Tarihi yüzyılları bulan camilerimiz, mabetlerimizin yerinde yerler esiyor. Bunlarla ilgili ne söylüyorsunuz diye sorsaydı keşke orada. Ama soramadı. Soramaz da. Keşke soracak bir belediye başkanımız olsaydı. Utandım açıkçası. Bakın ben açık ve net söylüyorum. İstanbul'da yaşayan bir gazeteci, bir vatandaş olarak böyle bir belediye başkanının Yunanistan'da bu kadar ezik bir şekilde Yunanlı gazetecilerin ve Yunanlı belediye başkanının Ayasofya için ne düşünüyorsunuz sorusuna bu kadar ezik, kompleksli, mahcup bir şekilde Türkiye'deki gelişmelerden, taleplerden mahcup bir şekilde böyle cevap vermesine çok üzüldüm. Diyebilirsiniz Ayasofya devri bin dört yüz elli üçte kapanmıştır. Fatih Sultan Mehmet gerekeni yapmıştır. Tarihi aslına rücu edecektir. Siz asıl Yunanistan'daki yıktığınız, yok ettiğiniz ortak değerimiz e, camileri, mabetleri nasıl yok ettiniz? Bunun cevabını verin tarzında keşke, keşke bir sözü olsaydı. Bu kadar bu kadar sert olmasa da nazikçe olsaydı hadi. Daha naif olsaydı da olsaydı bir şey. Pes doğrusu.